İki tane çok güzel bir arkadaşla tanıştık. Bize bira ısmarladılar. Hey, what's your name, girls?
Elena.
Merhaba arkadaşlar. Şu an Saraybosna'da halk pazarındayız. Fiyatlara bakacağız. Bakalım burada nasıl pazarlar. Böyle. Arkadaşlar. Fiyat yazmıyor. İşin garip yanı bu. Neye göre satıyorlar acaba? Çiçekçiler var. Ee, pazar böyle. Ha, şurada fiyatları var. Bakalım. yirmi diyor. Kilosu büyük ihtimalle iki diyor. iki buçuk diyor. dört K M kayısı, üç K M şeftali, kiraz beş, incir var böyle, kavun iki, domates üç yazıyor. Şöyle göstereyim. Ee, burada da üç. Şurada kiraz dört ucuz. Limon var. Karpuz satılıyor ama fiyatı yazmıyor. Dilim karpuz. Salatalık var. Sarı fasulye var. altı K M. İşte kirazcılar var. Biz de zaten birazdan bir şeyler alacağız. Bakalım bir elli. Şu üç K M. on beş T L. Çikolatalar var. Pazar fiyatı böyle arkadaşlar. Şimdi domates ve salatalık veya soğan alacağız. Arkadaşlar işin komik yanı anlamadığımız şekilde market sanki daha ucuz yerel pazara göre. Şimdi kararsız kaldık. Yani anlamadığım şekilde. Abi sanki burası daha mı pahalı?
Burası daha pahalı, bir de şey, tütün buldum.
Harbi mi?
Yani tütün buldum derken sigara buldum. yirmi lira sarılmış halde bir buçuğa satıyor.
Alalım. Bitince.
Yani hesaplıyorum, yirmi tane paket alsak bunda iki yüz tane diyor ya, iki yüz tane yapıyor zaten.
Aha. Tamam.
on paket zaten iki yüz tane sigara yapıyor ve bir on beş mark yapıyor.
Tamam öyle yaparız o zaman.
Hatta ablaya sorarız eğer tütün varsa onda.
Arka öyle yapalım. Arkadaşlar markete gideceğiz. Amko market daha ucuz buradan, anlamadım. Yerel pazar daha uygun olması gerekiyor ama burada insanları düdüklüyorlar.
Yani yakaladıklarını öpüyorlar. Düdükleyen pazarı burası. Halk pazarı değil. Şimdi hostele doğru dönüş yapıyoruz arkadaşlar. Burada buranın tramvayı. Tramvayın içindeki her şey Türkçe. Çok garip. Gerçi büyük ihtimalle biz sattık. Hostele dönüyoruz. Kamp yapacağımız yer için ateş de bulduk. Gaz bulduk, tüp bulduk. Bayağı aradık yani. Yine bir iki saat gezdik. Hiçbir A V M'de yoktu. Sonunda bulduk. Şimdi um, hostele gideceğiz. Biraz acıktık. Köfte yiyeceğiz. Burası katedral bu arada. Papa'ya ait bir katedral. Bir tane hostelin yakınlarında kasap var. Kasaba girip çüfte alacağız. Onlar çüfte diyoruz dedi. Çüfte alacağız. Ve bir soğan alacağız. Amka Market'e gidip tekrar. Amka Market yerel pazardan daha ucuz. Nasıl oluyor hala anlayamayız. Yine soğan alacağız. Domates alacağız. Ekmeğimiz var. Çüfteleri pişireceğiz. Güzelce yiyeceğiz. Şöyle size binaları, etrafı göstereyim. Güzel hanımefendiler geçiyor. Bu arada buradaki kızlar gerçekten güzel. Gerçekten hem hoşlar, hem tatlılar, hem güzeller, hem iyi niyetliler. Güzel bir şey. Arkadaş olabiliyorsunuz çok rahat. Bu gerçekten önemli benim için. Konuşabiliyoruz rahatça insanlarla. Bakın burada Türk bayrağı var. İşte Türk bayrağı yine dalgalanıyor göklerde. Burası, şöyle göstereyim, Yahudilerin mekanı, sinagog. Amuka'dan aldık domates, salatalık, soğan. Bir de ayrıyetten kasaba gidip cevabi aldık. Köfte, boşnak köftesi. Evet arkadaşlar, anasını ağlattım. Acayip güzel. Böyle yiyoruz cevabiyi. Şöyle. Çok lezzetli. Tavsiye ederim. İşte burada kamp yapacağız. Şöyle göstereyim size. Burayı bizim Oscar diye arkadaşımız var, bir tane Hollandalı. Good Times diyen diğer videoda. O keşfetti, bize gösterdi. Biz de bu ileride, tam şu yolun ilerisinde kamp yapacağız. Ama tabii biraz engebeli. Gece buraya nasıl geleceğiz bilmiyoruz. Şuradan şöyle dolanıp geliyoruz. Bakalım nasıl olacak. Hello there.
I'm sorry, I can't hear you well. I'm YouTuber, yeah. I- I'll become. I wanna check there. I'll become right there, okay? Give me a two minutes. Evet arkadaşlar, iki tane güzel kızla tanıştık. Neresi Serdar? Ha? Serdar.
Gideriz, oturalım sigara içelim.
İyi, tamam. İki tane kız el salladı. Onların yanına uğrayacağız. Bakalım nasıl olacak. YouTuber mısın dediler. Hem YouTuber'ım hem cafe roaster'ım. Problem yok. Şimdi arkadaşlar, iki tane kız arkadaş bizi çağırdı yanlarına. Onların yanına doğru gidiyorum. Bakalım nasıl olacak. Hello girls.
Hi.
Hey, how are you?
Good, you?
Great, yeah. Can I take a video? Yeah, I'm sorry, I'm taking now.
Yeah.
What's your name?
Elena.
Elena. And you?
Nadia.
Nadia. Okay, I know very, very nice song about Elena.
Really?
Yeah.
What's your names?
Oh, so confident. Okay, my name is Gökhan.
Okay.
But you can call me Tito.
Tito.
Yeah.
You want beer?
Can you pronounce?
You got?
Serdar?
Yeah.
All right.
Uh, we only have one, unfortunately, because Okay.
We can share it, yeah. Don't worry.
We can share it.
Alright.
Could you open it?
It's not cold, but
Don't worry. Doesn't matter.
So you can only talk English.
Actually, yeah, we can only talk English and Turkish.
German? Bosnian?
German? No, Boston. German just a little bit, you know, like alles klar, jawohl. Kind of. Can you speak German?
Well, yeah. Yeah.
Yeah, and ich heiße Gökhan. Um, uh, and Scheiße.
<laughs> Yeah.
<laughs> Yeah, <laughs> Schwein. <laughs> That's all. Yeah.
Yeah.
Any animal around here, you know, like a, I don't know,
Snake.
Maybe snakes, yeah.
snake. Really?
yeah.
Shit.
And they're po- they're poisonous,
But it's cold, so
Oh yeah.
probably. <laughs> Do you know where the hospital is?
No.
oh, it's not I was not Bokalićima.
<laughs> Kako objasnim gdje su pokolici, ne znam ni ja.
Uh, daleko.
First hospital is <laughs> like half, it's far
It's far away.
Far away.
away. It's like half an hour away from here.
Half an hour?
Yeah.
Probably. I, I'm not sure.
Oh. Okay, Jesus.
Oh, uh, ima um iznad uh, S T C gore.
But you can take a tram. Yeah. Bog te ne znam ni ja gdje je.
Marin Dvor.
Ne znam gdje. Marin Dvor. Da is no, uh, there's
Alright.
You know where S T C is?
No.
Like it's cent.
it's in the center.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah, S T C is like the, you can literally see S T C with big letters on top.
Okay, I hope we won't snake around here. Yeah.
I don't think that there's gonna be any.
I know it's hot weather, but there is a lake. Let's keep the cold too.
Well, snakes are like hot-blooded. They're like warm, so I- I'm not <laughs> sure.
Yeah. Yeah. It's too bad.
Just watch out when you're gonna camp there, if they're gonna be any.
Yeah. Uh,
Al, nema medvjeda.
There aren't any bears.
maybe right here. I don't know.
Nah, we checked.
You checked? Evet arkadaşlar, ilk satışımızı yaptık. Şöyle göstereyim. Şurada işte şu şekilde. Burada da halhallar var. İlk satışımız, ilk paramız. Yani bunda üç kişi doyabiliyoruz.
Beş.
Çok güzel bir şey. Şimdi umarım daha fazla satış yapabiliriz. Halhallarımız burada. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone ol butonuna tıklamayı unutmayın sağ alt köşede. Alt tarafa da Instagram hesabını bırakıyorum. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol şans. Hadi bakalım. Oh my god.